Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Minecraft oynuyoruz ve yanımda Onur var. Ne haber?
Ya abicim senden ne haber?
İyi. Aa, sana niye vuramıyorum he? Oo, ne yapıyorsun ya?
İyi sen? Aa vurma vurma vurma. Ya
Git de ağaç falan kır lan.
ben nereye gidiyorum? Aç kırmaya.
Bilmem. Ya doğduğumuz yere bak ya. Harbiden saçmalık.
Açım aç.
Ah. Aa, ne ara gece oluyor ya. Eşek gibi video arkasında bir şeyler yaptığımız için normal.
Gece mi? Oha bir sakin ne ara taş devrine geç.
Abicim biz hızlı oynuyoruz bu oyunu.
Ben de hızlı oynuyorum.
Aynen. Bence de.
Evet.
Tabii tabii.
E ben öleceğim.
Allah rahmet eylesin o zaman, ne diyelim yani. Aa! <laughs> Lan niye atladın? Salak gidip başka yere kalsaydın ya.
Ne, ne bileyim bir kalbim vardı.
<laughs> Niye bir kalbim vardı acaba? Hmm.
Acaba?
Allah Allah. Ben, ben benim bir bilgim yok.
Tamam eşyalarımı ver.
Yanıma gel.
Neredesin? Verdim. Geldim.
Bir dakika hemen geliyorum. Burada iki dakika sen bekle. Abin canavarları öldürüp geliyor.
İnşallah ölmezsin.
Amin. Bir de şuradan yapalım. Yalnız ben şurada şeyde nedir portalı gördüm, onu alıp geliyorum. Bekle.
Ya beni kapattın taşın içine zaten.
Bekle ya, olur öyle şeyler. Uy. Ah!
Abi.
Ah, ölüyorum. Oo oğlum bu yeni biyomda gelen şeyler var ya. Dur şu. Ölüyorum. Öldüm ben galiba Onur. Durdu. Oo! İki buçuk kalp. Oley be. Neredeydik biz?
Oy.
Nereye? Bir buçuk pardon, ne iki buçuğu?
Kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum bekle. Lan biz neredeydik abicim? Lan sen niye çıktın yukarı? Lan vurma, bir kalbim var, bir kalbim var.
Buradan gir buradan şuradan kaz gir şuradan. Kaz.
Sen gir oradan, ben buradan giriyorum. Oğlum bir kalbim var, sen niye bana vuruyorsun?
Ne bileyim. Heh, neredesin? Eşya. Eşya ver eşya.
Dur dur vereceğim, bir dur bir dur. Ay dur lan, onlara çık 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 çık. Ha tamam.
Şimdi şöyle yapalım.
Odun.
Bekle vereceğim. Sana bir kazma. Bir tane kürek. Dur lan. Şeyim yok. Ee, bir tane de kılıç ister misin çocuk adam?
Olur.
Al. Kendi kullandıklarımı veriyorum. Ha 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 ha. Aa dur. Bir saniye.
Kılıcımı.
Abim ben şuraya bir sandık yapıp çıkıp öleceğim ya. Canıma bak. E, yemek de yok.
Sen
Bu arada yirmi bir tane şey buldum he.
ne?
Yani. Bir dakika ben buradan nasıl çıkacağım? Şunlarla tamam. Şey işte.
Bir tane
E, yirmi bir tane neydi lan onun adı? yirmi bir tane demir külçesi.
demir par.
Demir parçası aynen. Bir an oha öldüm.
Allah ne oluyor lan yukarıda?
İşte bu be.
Gel abi delik açıyorum. Gel.
Oo on üç tane daha buldum.
Abi gel gel gel.
Fa fa. Bir dakika. Dojluyorum iskeleti.
Ha.
Hop yanda da var bir tane. Az önce beni öldüren de o değil mi? Hmm. Merhaba.
Merhaba. Şöyle odunu. Altaş lazım olur.
Eyvallah. Al. Lan! <laughs>
Aa! Ne oldu be?
Oğlum ne alaka? Deliği sen kapatmadın mı? Ben kapatmış mıydım? Ha.
Sen kapattın mı ki?
Bilmiyorum ki. <laughs> Aa, lan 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 oğlum.
Gel.
Deliği kapat, deliği kapat. Hiçbir eşyam geçmiş olsun. Hiçbir eşya yok şu an. Demir demir külçe. Sende mi eşyalar?
Ben de.
Oo tamam tamam.
Zombi.
Dur dur geliyorum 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 geliyorum. Bekle bekle bekle. İçeriye girip kapıyı kapatacağım. Bekle bekle. Bloğum var. Huh huh. Doç doç.
Abi zombileri çubukla dövüyorum.
Lan burayı niye kapattın? Ya eşek. Ya Onur deliği aç.
Ya zombiler beni şapılaklıyor. Nasıl açayım?
Aa ya.
Dur. Son bir tane kaldı dur. Öldürdüm gel gel. Gel.
Lan açsana, giremiyorum ki. elli tane böcek şeyle sataşıyorum.
Gel.
Oh.
Gel gel açtım gel.
Evet bir ve bir. Bakalım kim kazanacak. Ay dur.
Oh. İki kalbim var, iki buçuk kalp.
Eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver.
Vurma.
Aa pardon.
Ya abi.
<laughs> Lan ya. <laughs> Pardon ya.
Diyorum ya iki buçuk.
Bir dakika.
Merhaba zombi bey. Merhaba merhaba.
Kısa, kısa yoldan eşyaları geri aldım ha bu arada.
Okey.
Sen neredesin? Gel kapıyı açacağım. Ya da gelme, burada çok canavar var ya. Ya oğlum kafamıza nasıl creeper düştü ben anlamadım ya.
Ama daha komik oldu.
Aynen. Dur ben bir tane şey yapıp kaçacağım bur buradan. Aa yetmiyor. Üç tane demirim şeyim var. İkimize de birer tane şey yapıyorum o zaman. Aa dur. Şunu alayım. Yemek yok ya. Tüh. Buradan çıkabilir miyim ben? Çıkarım. Yukarıda canavar var mı? Geliyorum.
Bebek zombi ve iskelet var.
Kaç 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 kaç. Canım dört, canım dört, canım dört, canım dört. Kaç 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 kaç. Hiç durma, hiç durma.
Of, of.
Bas bas dümdüz, dümdüz. Karşıya gel. Gelme. Sağa gel. Köy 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 köy.
Köy.
Köy köy köy.
Bir eve gidip sığınalım hemen. Yatağa spawn point.
Deme deme, çek çek. Çek.
Eşyalarımı da ver oraya gidince.
Oo üç tane creeper parti yapıyor galiba. Oho. Lan patlatma. Onur gel, boş ver şunları ya.
Kendilerini patlattı.
Oğlum öleceksin, öleceksin.
Ben ölmem.
Aynen. <laughs> Az önce creeper ortamıza düştüğünde kimin ölüp ölmediğini gördük. Ben de öldüm de. Bir tane eve gir direkt. Valla girdiğim eve bak, yatak yok ya, şaka gibi.
Benimkinde var.
Gir artık ha. Oh be. Huh, şaka gibi.
Kapı açık kalmış, zombi geliyor. Aa, abi abi help me.
Aferin. Vallahi umurumda değil. <laughs> Vallahi ben keyfime bakıyorum şu an.
Ben yatağı kırmıştım.
Dur ben bir... Ya Onur.
Şaka şaka valla.
Ha.
Aa!
İçeride zombiyle parti mi var?
<laughs> Zombi de bu.
<laughs> Gel.
Yatağı kırdım bu arada ciddi ciddi. Aa kapıyı kırıyor.
Aferin. Ya tamam git oradan da ölme sonra.
Hayır başka bir şey yapacağım.
Ya dur, yemek yok la.
Kapıyı kapatacağım. Odun koydum kaçamaz ki. Ha ha. Neyse.
Ben açlıktan ölmek üzereyim.
Patates topla.
Dört kalbim kaldı. Şey, yani bar olarak.
Al, al, al.
Bir dakika, Iron Golem'i keseceğim.
O seni kesmesin de.
Oğlum ben bu oyunda hiç Iron Golem'e ölmedim.
Şüpheli.
Gerçek diyorum. Tabii senin gibi beceriksizler ölmüş olabilir tabii.
Beceriksiz miyim lan ben? E, desteğe geliyorum.
Gerek kalmadı.
Bir tane demir versene. Başarım
Şey versene sen şey şey. Ee, odunun var mı?
yok.
Hayda.
Eşyalarımı ver de gideyim mi?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Yardım edin. Bir iki tane de demir versene.
Ben bir tane dur sana bir tane şey veriyorum. Al şunu. Git kendine şey yap. Neydi? Kalkan yap kalkan.
Odunum yok. Ve şeyim de sende.
Valla bende de olmadığı için sana söyledim zaten.
Baltam. Baltam sende.
Bunlardan niye e, şey gelmiyor? Su. Hayda. Aa oğlum açlıktan koşamıyorum.
Bunlar donmuş su tamamen yani.
Bana yemek lazım.
Bana da odun lazım. Ben aşağı bir iki dakika bir odun.
Ya saman balyası yok mu?
Bence al al al. Bende patates var. Patates.
Ver.
Ah. Havuçla patates.
Lan köylüyü atıyorsun. Attın mı?
Yo.
Ha tamam ver bir daha. At at.
Ah.
Köylü al almasın. Köylü alıyor bazen. Eyvallah tamam.
Lan sen hayırdır lan?
Tamam bu kadar yeter. Bunları kalanını ısıtır böyle yeriz. Daha iyi. İçeride zombi duruyor mu hala? Galiba duruyor.
Bu arada bir tane eve ben zombi atmıştım. Hala orada olabilir.
İşte o ona baktım zaten o duruyor mu diye de ölmüş galiba nasıl öldüyse. Aa iglo var lan, acaba onun altı şey var mı uzun? Bak bakacağım.
Bak.
Varsa altın elma beleş. Yalnız burada ne yanlanır ha? Bir tane tekne yapalım. Bu şeyli olanlardan değil değil mi? Tüh be.
Ben odun kasıp eşya yapacağım.
Bu arada bak yanıma gelsene, sana bir taktik bilgi vereyim.
Dur.
Normalde bunun böyle olmaması lazım. Ya burada
Neredesin?
lan normalde burada şey oluyordu la. Niye yok? Bak şimdi.
Ne oluyor?
Buradaki iglodayım. Gel sana çok önemli bir bilgi vereceğim. Bu bilgiyi hayatın her yerinde kullanabilirsin, tamam mı? İglo'ya gel, iglo'ya. Dur ben de o sırada odun kasayım da lazım olur.
Ne var?
İglo'ya gelsene abim. Görüyor musun iglo'yu, biliyor musun nerede?
Arkandayım yani.
Ha tamam bekle. Bak şimdi gel. Eve gel eve. Şey iglo'ya.
Bak şimdi bu igloların yapım amacı ne biliyor musun? Burada yatak var ya. Oyuncular geçici... Ya burada bir şey yok yok, ben baktım. Bir dinle beni.
Evet dinliyorum.
Bir şey kırma bir şeyleri. La koy koy. <laughs> Allah Allah. Bak buraya geliyor tamam mı oyuncular? Geçici olarak kalıyor burada. Sonra burada fırın vardı. Kırdım ben. Fırında mesela ne, ne pişirsin? Ee, şöyle yapalım. Ha, odunla odunu pişirip dokunma bir şunlara. Bir şey anlatıyorum. Odunla odunu pişiriyor tamam mı? Odunla odunu pişiriyor mesela diyorum.
Ee,
E, yap artık lütfen.
bir şey mi varmış oyunda?
Bak şimdi. E, bir yaparsa artık.
Aa. Neyse.
Lan bir dur, ben onu demiyorum ya. Bak bu fırın normalde burayı ısıtırken şuradaki cam var ya.
Evet.
Buz. Ora kırılıyor. Sonra bu halıları kırıyor. Halılardan kırılınca buradaki geçiş açılıyor. Bunun amacı da bu aslında ama oyuncular bildiği için buranın ne olduğunu direkt gelip kırıp alıyor yani.
Allah buzmuş bu.
Lan sana onu anlatıyorum ya zaten.
Yok su çıktı da içinden. Hemen kartopu mu atıyorsun?
Aynen.
Benim eşyalar ne oldu? En son sendeydi hepsi.
Ha gel gel, bende kalmış. Ee, şöyle tamam, yeter bu kadar herhalde. Gel şey vereceğim. Yapacağım tekne de. Biraz uzaklaşalım gidelim buralardan, sıkıldım artık. Ya o başta ölmeseydik var ya her şey daha iyi olacaktı ya. Creeper atlamasaydı ortamıza.
Aa iki kalp, iki buçuk, iki buçuk.
Crafting table versene. Oha.
Gel.
Beleş.
Ondan ben getireceğim ya. Neredesin?
Koy. Geliyorum ben.
Arkandayım. Ben yapayım mı?
Büyük Ney?
Tekne.
Sen önce kendine bir kalkan yap da. Tekneyi sonra yaparsın. Ya e, ben yemekleri yemekleri koysana bir şuraya. Ya keşke fırına alsaydık şu iglodan, dur alacağım. Ya gene koşamıyorum. Yemeklerini yeme, pişirelim onları.
Okay. Beni tokatlasana bir.
Niye?
Sen tokatla. Ama uzaklaş tamam mı? Eşyalarımı alma uzaklaş.
Tamam. Mantıklıymış aslında da benim eşyalar bayağı kalabalık. Ondan yapmayacağım böyle bir şey. Yemekleri şuraya koy, patateslerini de pişince gidelim.
Ne yapıyorsun ya sen? Binmeyecek yolcu kalmasın lütfen. Ha şeyini çal çal.
İyi.
Hiç tekneni.
Lan.
Uf. Su getirdim bize ya.
Ölüyordum az daha, fark ettin mi onu? Bir kalbim kaldı. Ama bak. Portalımız hazır, hadi gidelim. Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Allah!
Yarım kalbim var Onur, yardım et. <laughs>
Neredesin?
Help me.
Dur.
Fırın nerede? Fırın nerede?
Ya ne bileyim koymuştum ben buraya. Aa burada eşyalar burada, gel gel. Allah sadece fırın mı cidden gözüne çarptı çarptı çarptı.
Oh, doydum çok şükür.
Ben de bir tane alayım da pişmiş patates.
Hadi gidelim. Ya sen niye tekne yaptın abim? Benim tekneye binerdik, ikimiz beraber giderdik ya. Neyse atlı tekneme. Senin teknene yani. Dur.
Dur.
Ya alamadım tüh.
Ben almadım ki.
Ha ben aldım o zaman. <laughs> Bin çabuk. Yan yan. Nereye gidelim?
Sen bilirsin. Yeter ki şu buzdan artık kurtulalım.
Değil mi ya? Vallahi ben de bıktım.
Sakin.
Oo hocam ya. Az daha uçuyorduk şuradan.
O zaman bu tarafa gidelim.
Nereye? Tamam.
Yol bizi nereye götürür?
Uy, bir tane daha. İşte bu be. İşte bu. Uy, manyetit buldum.
Benim şansım. İşte benim şansım. Abi bana demir parçacığı versene.
Ne yapacaksın?
Sen ver ver.
Aa, bekle, benim lazım bana. Ya sen bana crafting table versene ya.
Ya bak.
Yapmaya üşendim şu an. Sana bir şey diyeyim mi?
Al kral.
Az önce az önceki şeyde de e, bir tane bir tane daha bulmuştum ben oyunun başında böyle. Portal. Ama ondaki altın bloklarını almadım ya. Kardan dolayı görünmüyordu ama ben keşke görseydim. Tüh be. Bu arada manyetit buldum ha.
Hmm, güzel.
Hadi bakayım.
Kaldı mı?
Gece oluyor. Uyusana be. Gene yaratıklarla savaşmayalım. Aa, yatağım yok. Lan ben yatak almıştım. Orada kaldı. Onur sen uyu. Uyu.
Gel.
Benim yatak yok ya, tüh.
Bir şey olmaz.
Yalnız üç tane daha obsidyenimiz olsa, yani bir tane daha olsa şu portalı da tamamlayabilirmişiz aslında. Hadi gidelim. Bin. Onur neredesin?
Dur crafting alayım. Crafting tablemizi. Götür kaptan bizi.
Bir köy daha mı yoksa bizim bulduğumuz mu bu?
Köy. Köy.
Oley be. Başka bir tane daha. Uuu, hadi bakayım. Çaldım hepsini. Ha ha ha. Al hadi al, sana da vereyim bir tane. O yalnız bunları da alalım lan, bunlar lazım olur ha. Benim envanter bayağı doldu bu arada.
Evleri.
Şu keseye koyacağım bazı şeyleri.
Ha, ekmek.
Ya ke bir şey diyeceğim, ben keseye bu koca şeyi nasıl koydum?
Ha, ne ya?
Zırh askısı. Ya bu oyun birazcık garip bir oyun aslında, biliyor musun?
Yani.
Bir, bir dakika.
Ben evlerdeki sandıkları sömürüyorum. Hiç vakit kaybetmeden. Zümrüt ve kese. Neyse.
Helal olsun be. Dur ben bir tane yatak alayım da. Ya her şeyi de çalma be çocuk adam.
Ya niye çalmayayım? Bedava.
Aa, turta var, niye almadın?
Kurta mı?
Mor yatağım var artık, ağla. Evet. Sus bir kestik. Kaç dakika olmuş lan video? Neyse, ne önemi var. Biraz daha oynayalım da sonra zaten kesilen yerler olacak. Devam.
Bak. Aa, ben demir golemi tokatlayacağım.
Ha?
Demir golemi tokatlayacağım.
Oo. İyi taktikmiş.
<gasps> Abi!
<laughs> Tamam.
Aa, demir golem. Demir golem zıbap.
Lan sana odaklı değil mi o?
Bana odaklı.
Ho ho ho. Çaldım.
Demirin var mı? Üç tanecik.
Bakayım. Yok ya.
Hadi bakalım bu seferlik öyle olsun.
<laughs>
Hiç inanasım gelmedi de neyse.
Oo, demirci var lan. Onur, sana bir teklifim var. Kaskını bana ver, göğüslük vereyim. Nasıl fikir? Tamam, eyvallah. Al ben sana bunu hediye ediyorum.
Lan!
Bir tane daha buldum da onun için.
Ay, ay çiçek.
Yoksa verir miyim abicim ya? <laughs> Yani.
Aa! Abi ne yapıyorsun? Ya yaprak var kafanda.
Bir çık artık ya. Ha tamam, bir şey yokmuş zaten içeride.
Ölüyordum. Ne yapıyorsun manyak?
Oğlum bu ne? Gel artık.
Benim zırh benim.
Kaskı vereyim, zırhı ver.
Al.
Lan öbürünü ver. Diyeceğim de vurunca sana yine aynısı kaldı. Neyse bari iskele şey ıs, askılığı alayım.
Bizi bugün baldan tatlıyız.
Ne alaka?
Çok şanslıyız.
Ha doğru. Ama yani o, o anlama gelmiyordu gibi ama sen bilirsin yani.
Ne, ne anlama geliyor ki?
Baldan tatlıyız. Şanslı olmak demek değil. Neyse boşver ya.
Bu abi burada çok garip bir şey var.
Ne?
Bir tane evin çatısı gibi bir şey var. Baksana taştan.
Bakayım.
Bunu sen yaptın.
Nerede?
Gel bir. Bak yukarı.
Hayır ya, ben yapmadım.
Bak arka. Ha.
Geliyorum geliyorum.
Baksana.
Hmm, anlamış. Anlamadım vallahi bunun ne olduğunu. Çık artık önümden.
O lava hava.
Oley be. Lav, lav var.
Vakti.
Bu ne lan? <laughs>
Ben az önce bir tane yanan bir şey görmüştüm. Ev yapmış.
Bu ne lan? Ya bu köy bayağı iyi bu arada ha yalnız.
Orada hala ev var.
Çarpık kentleşme değil kesinlikle. La bir Aa, senin yüzünden giremedim içeriye ya.
Oha.
Ne var lan içeride, çık.
Çakmak taşı, tüy, çubuk bu kadar.
Ver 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 ver. Şaka şaka. Yani al sana hediyem.
Dur dur. Şey masasını çalacağım dur.
Sana bir şeyler hediye ettim. Bir işe yaramaz da o, sen yine de sen bilirsin.
Taş kazma neye yaramasın? Çakmak neye yaramasın? At zırhı niye yaramasın?
Bak şimdi ne yapacağım.
Ah.
<laughs> Bilerek merdiveni kırdım oradaki. Diyeceğim de zaten düş düşecektin ama neyse.
Hayır.
Ne var lan orada? Bir şey yokmuş. Yatak al ha. Şu son sondaki evlere bakmadık biz.
Ne?
Şuradaki evlere bakmadık. Bak burada evler var. Ben abimden önceki de her şeyi çaldım.
Aa, yapamadım ya. Fazla yukarıdayken sağ tıka bastığım için kalkan açıldı. Ondan sağ tık yaptığımda su kovası gelmedi. Neyse. Ben bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Şu an onu fark ettim bu arada Onur.
Bir tane adamı işinden ettim. Tebrikler bu arada oynamadığın için hazır.
Teşekkür ederim.
İki tane bileme taşı çaldım.
Lan oğlum bu evde de demirci var. Bir dakika ya, bu haritanın seedine iki tane demirci var lan. Şaka gibi he.
Hani.
Şuna bak, full demir set olduk madene inmeden. Sende eksik bir şey var mı?
Sen. Ya hayır şu anlık yok.
Al demir kazma da al.
Demir kazma mı?
Çöplerimi de boşaltayım sana.
Oha.
Oh mis. Ya bu bugünlük bu kadar yetse mi ya?
Sen bilirsin.
Ya çöplerini bana geldi eşek.
<laughs> Aa kurtlar.
Aa, kemik var mı sende?
Maalesef.
Ya.
Olsaydı.
<laughs> Niye bunları buraya koyuyorsun abiciğim?
<laughs> Bana ne ya? Allah Allah alma sen de.
Zaten ben isteyerek alıyorum, değil mi?
Evet. Kamp ateşi.
Bunlar lazım.
Bunu da çalalım.
Bunları alalım.
Bunu da çalalım.
Çal çal içinden. Ver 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 ver.
Tamam öleceğim öleceğim öleceğim. Dur öleceğim.
Oo beleş. Çok teşekkür ederim bana bunu hediye ettiğin için. Sıfır zorlamayla aldım.
Evet kesinlikle. Yemeğiniz var mıdır beyefendi açın.
Vallahi yerde yemek var. Bak şunlar mesela.
Ver lan bana. Bırak bırak ben toplayacağım ya. Ya hem açım hem sen alıyorsun yine.
Al.
Oh, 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 oh. Lan lan yanlışlıkla ekti.
Bu benim evim bundan sonra.
Burada mı kalalım?
Benim evim burası. Sen git başka ev bul kendine. İki, ta iki tane kapısı var.
Ya her yerde birden bak.
İnanılmaz güzel.
Allah'ım ya iki tane kapısı var. Fark etmez benim için. Bir tane evde kalırım.
Madene mi inseydik, ne yapsaydık ya?
Ben. Bence burada maden inmeyelim buzlu bölgede.
Yalnız tek köyde iki tane demirci çıktı ha. Şansa bak. Lan iki kere vuramadım.
<laughs> Lan lan nereye kaçıyorsun oğlum? Ya.
<laughs> Ya! Neyse ben kaçıyorum, hadi bay bay.
Neredesin lan? Gel buraya. Gel buraya. Bak ya, ben de kova yok. Böyle adilsizlik mi var şimdi? Ama sence benim neyim var? <laughs> Merhaba.
Aa, ölüyorum, yapma. Oğlum şeyi ver lan.
Oha, sakin. Ne öyle iki buçuk kalp ben ne ölüyorum. Dur ben de.
Ben, bende de öyle kalp kaldı zaten. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, bitti. Hadi kapat. Hadi git git. Defol. Uza uza, bitti. Git git.